Play to Earn Dünyası'ndan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte The Legend of Elysium inceliyoruz. Evet dostlarım, sitemize geldik. Bugünkü menümüzde The Legend of Elysium var. Kendisi bir kart oyunu ama normal bir kart oyunu değil, masa oyunu olan bir kart oyunu. Yani hemen iniyorum bir kart oyunu, öyle düşünebilirsiniz. Şimdi sitemizi incelemeye başlayalım. Bu kısımda bilgilerini vermişler. Bunları dilerseniz tek tek girip göz atabilirsiniz dostlarım. İncelemeye devam ediyoruz. Bu kısımda bize oyun hakkında minik bir hikaye sunmuşlar. Gerçekten tatlı ve iç açıcı bir hikayesi var oyunumuzun. Orklar, elfler ve insanlar arasında geçiyor hikayemiz. Biri diyor ki orklar ve elfler arasında savaş başladı. Diğeri diyor ki hayır, bu insanların uydurduğu bir yalan. Aslında insanlar başlattı falan. Güzel bir hikayesi var, okumanızı tavsiye ediyorum. Legend of Elysium nedir diye sormuşlar burada dostlarım. Cevaplarımıza bir bakalım. Oyunumuz tamamen ücretsizmiş dostlarım. Burası gerçekten güzel, tatlı. Oyunumuz bir browser oyunu fakat ileride mobil ve PC versiyonları da gelecekmiş. Yani oyunu girip Google'dan, Opera'dan falan oynayabiliyorsun. Oyun içi varlıklarımız var, yani NFT dostlarım. En iyi 2D ve 3D sanatçılarından biri tarafından yapılmış dostlarım oyunumuz. Yani bu da kalitesinin kokmasına yardımcı oluyor. PrimeBit Games ile işbirlikleri varmış. Human, Orc ve Dark Elf adında 3 tane yarışları varmış. Tabii ki de ileride bunu daha fazla çoğaltacaklardır. Yeni yarışlar ekleyeceklerdir. Play to Earn kısmına gelelim. Oyundaki yeteneğinize, aktifliğinize ve level'ınıza göre kazandığınız ödüller artıyormuş dostlarım. Herkes için e-sport turnuvaları mevcutmuş. İsterseniz kartlarınızı trade edebilirsiniz, stake edebilirsiniz veya satabilirsiniz. Bunlar size kalmış. Kartları satmak gerçekten çok güzel bir olay. Gods Unchained adında bir oyun vardı biliyorsunuz ve gerçekten çok büyük paralar kazandırmıştı. Çünkü orada bir tane kart düşürüyordunuz ve kartı satıyordunuz. Bir anda aman iniyorum dolarlar geliyordu. Umarım Legend of Elysium'da aynı şekilde olur. Kullanıcılar için en düşük gas fee'ni kullanıyorlarmış dostlarım. EVM adında bir blockchain'leri mevcutmuş. Haftalık lig aktiviteleri olacakmış. Burada da dediğine göre turnuvaya katılırsanız ve kazanırsanız ganileri cukkalayabiliyorsunuz demiş bize. Oyun içi gerçeklere bakarsak kendi destenizi ve stratejinizi oluşturun, düşmanı yenin demiş. Biliyorsunuz kart oyunlarında genelde çok fazla kart oluyor ve herkesin bir oyun stili oluyor diyeyim. Çok fazla kart var. Bu yüzden herkes farklı bir şey oynuyor. Kimi can odaklı bir kart stili yapmış, kimi saldırı odaklı, kimi büyü odaklı. Çok fazla çeşit var. Bu yüzden kendi çeşidinizi oluşturmanız, kendi yönünüzü bulmanız gerçekten önemli. Kartlarınızı trade edebiliyorsunuz. Böylelikle elinizde beğenmediğiniz ama farklı birinin destesi için ihtiyacı olan bir kart varsa onunla kartınızı değiştirebilirsiniz. Bu yüzden de Discord önemli dostlarım. Aşağıya bıraktığım linkten Discord adresimize ulaşırsanız oyunumuz açıldığı zaman Discord'umuzda trade'ler konusunda yardımcı oluruz. Oyunda kartlar craftlayabiliyorsunuz. Kartlarınızı dismantle ettiğiniz zaman, yani parçaladığınız zaman bir Magic Dust kazanıyorsunuz, yani büyü tozu. Bununla birlikte yeni kartlar satın alabilirsiniz veyahut kart upgrade'lerini de kullanabilirsiniz. Oyunumuzun görünüşü şu şekilde. Kartlarınızı sahaya koyduktan sonra rakibe ulaşıp onu öldürmeniz gerekiyor. Amacımız rakibin canını bizim canımız bitmeden önce tüketmek. Sol tarafta da gördüğümüz gibi bir manamız mevcut. Her tur manamız artıyor ve manamız arttıkça daha güçlü kartlar kullanabiliyor. Bazı çok değerli legendary kartlar var. Bunlar gerçekten çok OP oluyor. Mesela şu an gördüğümüz kart bir legendary büyük ihtimalle. Çünkü sarı bir rarity'si var. Mor epic, mavi rare, yeşil uncommon, gri common.
Bunun gibi bir rare sistemi var dostlarım. Play to Earn Overview'ını göstermişler bize. Nasıl para kazanabiliriz? Mine yaparak Premium NFT card packlerinden, yani bir NFT card pack'i alıp onu açarsınız. İçinden çok güzel bir NFT çıkabilir. Game boardlardan oyunda kullanılan sahaları değiştirebiliyorsunuz. Adventure'dan, Marketplace'ten ve Tournament'ten de para kazanabilirsiniz dostlarım. Bu yüzden aman diyor. Tokenomic kısmında ise böyle bir dağılım yapmışlar. Dilerseniz videoyu burada duraklatıp inceleyebilirsiniz. Oyunumuzun betası Q4 içerisinde çıkacak. Yani önümüzdeki günlerde oyunun çıkmasını bekliyoruz dostlarım. Eli kulağındadır. Bu kısımda ise takımımızı görebiliyorsunuz. Hepsi kendi LinkedIn'lerini, Twitter'larını falan koymuşlar. Yani her şey şeffaf bir şekilde ortada. Bu yüzden bu da birazcık bize ekstra ekstra güven sağlıyor. Bu kısımda ise partnerlerini görebiliyorsunuz. Dilerseniz aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Evet dostlarım, sitede inceleyebileceğimiz fazla bir şey kalmadı. Bu yüzden bir de white paper'ına bir göz atalım. Evet, white paper'ımıza geldik. Kartlar gerçekten çok güzel bir şekilde çizilmiş. Emek kokuyor yani. Oyunun grafik kalitesini beğendim. Her ne kadar eski bir yapısı olsa da yapı olarak oyunun içerisindeki görseller gerçekten çok iyi. About Us kısmında kendilerinden bahsetmişler. Oyunumuz tamamen free to play bir masa kart oyunu ve insanlara gani kazandırmaya hedeflediklerini söylemişler. Strateji gerçekten çok önemliymiş ve turnuvalardan yüklü miktarda gani alabileceğimizi de görüyoruz. Vizyonları ise oyuncuların kendi oyunu üzerinde tamamen full kontrol sağlaması ve emeklerinin karşılığını alması dostlarım. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Ne kadar oynarsak o kadar çok gani kazanacağız demek oluyor bu. Lig kısmına gelirsek dostlarım. Eğer 100 canda bitirirseniz 200 point alıyorsunuz ve karşıdan 90 point azalıyor. Eğer %90 veya üstü canda bitirirseniz 150 point alıyorsunuz. Karşının 75 azalıyor. Eğer %70 ile 89 arasında bir canda bitirirseniz 130 point kazanıyorsunuz ve karşıya 60 point eksiltiyorsunuz. Eğer %1 ile 4 can arasında bitirirseniz 90 point kazanıyorsunuz ve karşıdan 15 point gidiyor. Bu sistem güzel olmuş. Çünkü bazen yıkıcı bir üstünlük sağlayabiliyorsunuz karşınızdakine. Bunun için ekstra ödüllenmek gerçekten tatlı olmuş. Burada ise modlarımızdan bahsetmişler. Adventure modumuz PvE modu. Bu modda karakterlerinizi ve destenizi geliştirip PvP'lere hazırlık yapabilirsiniz dostlarım. Bir nevi bir tutorial ve kendinizi grindlamak için sahip olduğunuz yer gibi düşünebilirsiniz. Turnuvalar dostlarım, yorumcular ve e-sporcular ile birlikte gerçekleşecek gerçek zamanlı bir turnuva modu. Fakat turnuvaya girmek için bir giriş bileti satın almanız gerekiyor. Eğer kendinize güveniyorsanız gerçekten güzel ödüller kazanabilirsiniz burada. Friendly modu var. Dilerseniz arkadaşlarınızla vs atıp eğlenebilirsiniz. Fakat hiçbir şey kazanmıyorsunuz burada, bilginiz olsun. Battlefield normal bir PvP modu. Rakibinizle kapıştığınız ve sonucunda ödüllendirildiğiniz bir mod. Guild Wars oyunumuzda lonca sistemi var dostlarım. Ve lonca savaşlarında savaşırken dostunuzun kartını ödünç alabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Guild'in ortak bir kasası oluyor ve oraya kart bağışı yapabiliyorsunuz. Oradaki kartları bütün guild'iniz kullanabiliyor dostlarım. Yani bu da guild'in gerçekten önemli olduğunu gösteriyor. Discord'umuzda gene aynı şekilde birlikte bir guild kurup ilerleriz. Dilerseniz siz de bize katılabilirsiniz. Oyunumuzda 3 adet ırk var söylemiştik. İnsan, elf ve ork diye. Karakterlerimizin level'ı maksimum 50 olabiliyor. Bilginiz olsun. Burada ise ekstra özelliklere sahiplermiş. Onları göstermişler. Warrior diğerlerine nazaran 5K HP daha fazla başlıyormuş oyuna. Archer'lar ekstra bir hex alanı kazanıyormuş. Yani bu altıgen alan. Mage'ler ise random bir spell kartla oyuna başlıyormuş. Bu da güzel bir özellik. Kendi oyun stilinizi seçip ona göre bir class seçersiniz artık. XP puanlarında da aynı olay mevcutmuş.
Eğer %100 canda oyunu kazanırsanız 1.3 XP alıyorsunuz ve karşıdan 0.3 XP gidiyor. Eğer 1 canla oyun kazanırsanız 1 XP alıyorsunuz ve karşıdan 0.7 gidiyor. Bu olay gerçekten güzel olmuş. Ben bu yaptıkları sistemi beğendim. Gelelim kartlara. Common, Rare, Epic ve Legendary olarak kartlarımız 4'e ayrılıyormuş. Bu sol tarafta gördüğünüz kartımızın atak damage'i yani gücü. Sağdaki ise kartımızın canı. Kartlarınızı satabiliyorsunuz, stake edebiliyorsunuz. Kartlarınızı yakıp Magic Dust'a dönüştürebiliyorsunuz veya guild kasasına bağışlayabiliyorsunuz dostlarım. Destemizde tam tamına 24 adet kart bulundurmamız gerekiyormuş. Burada ise tekrardan bir görsel koymuşlar. Büyük ihtimalle şu mavi şeyler duvar, yani oradan hareket edemiyoruz. Bu oyundan oyuna, haritadan haritaya değişiyordur büyük ihtimalle bunun yeri. Bazı yerlerde tuzaklar olabilir, bazı yerlerde farklı şeyler olabilir. Who knows, göreceğiz. Evet, burada da gördüğümüz gibi farklı farklı haritalar, farklı farklı yerler var dostlarım. Burada 4 tanesinden basit bir örnek göstermişler. Bu kısımda ise diğer şirketlerle bu oyunlarda yaptıkları kıyaslamayı görebiliyoruz. Aynı şekilde dilerseniz buraya da bir göz atabilirsiniz. Evet dostlarım, White Paper'da inceleyebileceğimiz başka bir şey kalmadı. Şimdi dilerseniz küçük bir videomuz var, onu izleyelim. Evet, YouTube'larında paylaştıkları bir video var. Öncelikle 3 adet ırktan birini seçmemiz gerekiyor. Büyük ihtimal ırklara göre de klan savaşları, ırk savaşları falan mevcuttur. Ondan sonra arkadaşımız klasını seçiyor. Kendisi warrior seçecek büyük ihtimalle. Ve cinsiyetini seçerek oyuna hazır hale geliyor dostlarım. Bu kısımda ise destemizi görüyoruz dostlarım. Çok fazla info vermemek için hep aynı kartları kullanmışlar. Sizi hınzırlar sizi. Burada ise boardlarımızı görebiliyoruz. Farklı farklı çeşitleri var. Bu kısımda ise achievement'ları görüyoruz. Oyunda bir sürü görev var ve o görevleri tamamladıkça ekstra kart kazanabiliyoruz. Genelde kart oyunlarında görevler önemli oluyor. Bu kısımda ise marketimizi görüyoruz. Dilerseniz burada kartlarınızı satışa çıkarabilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Evet dostlarım, bu videodan da bu kadardı. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde The Legend of Elysium vardı. Kendisi çok güzel bir kart masa oyunu. Ben kart oyunlarının tuttuğunu her zaman gördüm Play to Earn sektöründe. Büyük ihtimal bu oyunda tutacak. Çünkü çizimleri iyi ve yapısı iyi ve özellikle browser'da, mobilde ve PC'de olarak her yöne kollarını salmış durumdalar. Evet dostlarım, bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.